Euro D Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Çanakkale Boğazı'nın derinlikleri tam 93 yıldır ae2 denizaltısına ev sahipliği yapıyor. Çanakkale Savaşı'nda batırılan Avustralya denizaltısı bir kitaba konu oldu. Vecihi ve Hatice Başar'ın çifti İngilizce olarak hazırladıkları kitapta denizaltıda ve onun batmasına neden olan Osmanlı hücum botu Sultanhisar'da yaşananları anlattı.
1915 yılında Çanakkale Boğazı'nda yaşananlar bu kitapta toplandı.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Araştırmacı yazarlar Vecihi ve Hatice Başar'ın Beneath the Dardanelles, Çanakkale Boğazı Derinliklerinde adlı bir kitap hazırladı. Kitapta 1. Dünya Savaşı sırasında Marmara Denizi'nde batırılan Avustralya denizaltısı AE2'nin hikayesi anlatıldı. Hem de tüm yönleriyle.
Bu kitap Avustralya'nın 1915'te Çanakkale'yi geçen denizaltısı A2'yi anlatıyor. Fakat işin enteresan tarafı A2'nin batırılışına sebep olan Sultanhisar torpido botumuzu da anlatıyor.
25 Nisan 1915 tarihinde Çanakkale Boğazı'ndan geçmeyi başaran ae2 denizaltısı 5 gün sonra Osmanlı hücum botu Sultanhisar tarafından sıkıştırıldı. Denizaltının kaptanı çareyi vanaları açarak AE2'yi batırmakta buldu. Başar'ın çifti de İngilizce olarak hazırladıkları kitapta bu süreci kelimelere döktü.
Birisi denizin üstünden, birisi denizin altından iki çarpışan, o zamanlar düşman olan iki grubun anlattıklarını dostluk platformunda ortaya koyuyor.
Kitabın bir diğer özelliği ise Sultanhisar hücum botu kaptanı Ali Rıza'nın anılarının ilk kez İngilizceye çevrilmiş olması.
Ali Rıza Kaptan'ın hatıraları ilk defa olarak İngilizceye çevrilmiş vaziyette ve de bu bizim açımızdan çok önemli çünkü şimdiye kadar hiç anlatmamışız bizim kendi yönümüzden neler olduğunu.
Çanakkale Boğazı Derinliklerinde kitabı için Avustralya'nın tarihi mekanlarından Şire'ın Anıtı'nda bir tanıtım toplantısı düzenlendi. Toplantıya aralarında ae2 mürettebatından isimlerin de yer aldığı çok sayıda davetli katıldı.
Çanakkale içinde.
Toplantıda konuşan Melbourne Başkonsolosu Aydın Nurhan, Avustralya ve Türkiye'nin dostluğunun savaşla başladığını belirtti. Nurhan, Çanakkale Savaşı hakkında Türkler tarafından İngilizce olarak hazırlanmış ve literatüre geçmiş kaynakların azlığından da şikayet etti.
Eyvah. Ölmedim
Bundan 10 sene önce dönemin Rahmi Koç Müzesi Müdürü Selçuk Kolay tarafından Çanakkale'de bulunan ae2 denizaltısı hala 73 metre derinlikte yatıyor.
eyvah.
Geçtiğimiz yıl Avustralya'dan Türkiye'ye giden ve aralarında 10 dalgıcın da bulunduğu 25 kişilik bilimsel bir heyet denizaltının durum tespitini yapmıştı. Uluslararası anlaşma gereği eğer ae2 denizaltısı battığı yerden çıkartılırsa Türkiye'ye ait olacak.